Bir sokak sorusu daha da alalım bakalım.
Benim babam çok sinirli, böyle evde biraz oynasam bile diyor ki yapma ama hemen bağırıyor. Ben de sinirleniyorum, hemen evden gidiyorum. Günah var mı sizce?
Arkadaşlar bir daha <laughs> bir daha yayınlayın bakalım. Çocuğun serzenişini baba duysun yani. Bir daha dinleyin. Babalar duysun, babalar duyun. Bakın çocuk ne diyor? Sizi şikayet ediyor.
Benim babam çok sinirli, böyle evde biraz oynasam bile diyor ki yapma ama hemen bağırıyor. Ben de sinirleniyorum, hemen evden gidiyorum. Günah var mı sizce?
Yani sinirlenip evden gitme. O tehlikeli bir şey. Babaya sinirlenilmez, babaya serzenişte bulunulur, sitem edilir. Babama ya, baba ya, her şeyde yok diyorsun sen. Ne yapayım ben? Dört duvarın arasındayız. Bahçe yok, park. Parka git, park var neyse. Bahçe evinizde, apartmanlarda park, bahçe yok, park yok. Baba nerede eğleneceğim ben? Tabii ki koşacağım diyorsundur mutlaka. Tabii <laughs> park ve bahçe varsa bir avantaj. Çocuğun elini toprağa değdirmesi lazım. Peygamberimizin toprak çocuğun rebiidir, ilk baharıdır yani dediği ifade edilir. Çocuğun her şeyine sınır koymak doğru değildir. Etme, eyleme işte. Otur, uslu otur ya, uslu otursun da çocuk yani. Çünkü ruh vücuda fazla geliyor. Ruh da yaşlanıyor, bizimle beraber beden de yaşlanıyor. Biz yaşlandıkça ruh da yaşlanıyor tabii. Onun için yaşlılarda hareket kabiliyeti azalıyor. Yani gençlerde dinamik, bağırıyor, çağırıyor, hareket ediyor. Ruhu vücuduna <laughs> dar geliyor yani. Onun için o et kemik hareket ediyor tabii ki. Çocukları munis yetişsinler de ama biraz böyle aktif çocuklar çok ileride akıllı oluyorlar. Ona dikkat etmek lazım. Aktifliğin de tabii sınırlanması gerekir. O da ayrı mesele. Yani yanlış yerde aktive olmamalıdır. Daha düzgün yerlerde. Hele mesela bu evladımız sinirli. Baba sinirli, evlat sinirli. Nereden çıkardın hocam? Belli çünkü baba kızıyor, oğlan da evden kaçıyor. İkisi de sinirli. Birbirini bulmuşlar. Ne edeceğiz? Babaya diyeceğiz ki çocuğu arada bir arabaya bindir, elinden tut araba yoksa. Parka git. Yeşilliklerde yürü, otur, sohbet et beraber. Arkadaş gibi evladım gel sohbet edelim, bir gezelim, dolaşalım filan de. Kırma çocuğu yani.
Çocuğa da gelince babam bir an sinirlenmiş olabilir. Sakin ol. Babanın siniri geçince baba ya niye kızıyorsun bana? Ben de çocuğum, çocuklar oynar, haylazlık yapar. Benim burada şımarıklığıma kızıyorsan hadi kalk beni camiye götür. Camide oynayayım kendime. Biliyorsun camilerde, camiler hep açık olmalı aslında. Genellikle açık oluyor ama Salahattin büyük camiler. Ama mahallelerdeki camiler de mümkün olduğu kadarınca açık olmasında fayda var. Çocuklar gelip orada gerekirse oturmalı, sohbet etmeli, oynamalı, birdir bir oynamalılar, bir şeyler oynamalılar. Hani çocuklar oynuyorlar ya. Çocuklardan ürkmemek lazım. Hocam cami kirleniyor, temizlenir cami. Çocuk caminin gölgesinde büyürse kendini daha güvende hisseder. Onlara gönlümden geçen cami o. Dışında çayının kaynadığı, mahallelinin sahiplendiği, namaz vakitlerinde böreğini, çöreğini arada bir götürdü, koydu. Fakir gelsin, gariban gelsin, aç gelsin, yesin. Ramazan dışında bu. Ramazan için demiyorum. Ramazan zaten öyle. Yani cami hayatta daha aktif kullanılmalı. Sadece namaz vakti kılalım, kapatalım, gidelim. Ben yıllarca imamlık yaptım. Ankara'da, Akdere'de yaptım. Uşak'ta, Ahmetler ilçesinde yaptım. Ankara'da yaptım. Diğer yerlerde yaptık, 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 yaptık. Yani cami insan hayatında çok önemli. Yeri geldiği için söylüyorum. Daha aktif, daha halkın içinde, gelmeyenleri de içine alan, çağıran bir üslup kazanmalı camilerde. Camideki görevli arkadaşlarımıza zaten yapanlar var. Hani yapmayanlar da sadece al namazı kıldır geç değil yani. Aktif olarak mümkünse cami korunmalı. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Hocam ya imam 24 saat camide mi oturacak? Değil tabii. Gecenin yatsıdan sonra kapatılır tabii ki. Ama cami cemaatinden birer kişi nöbetleşe usulü belli günün belli saatlerinde camide oturabilirler. Gelenler çay içerler, kahve içerler, bir şeyler içerler. Cami kendi arasında parasını toplar. O ihtiyacı da giderir yani yeme içme ihtiyacını. Mahallenin hacı teyzeleri de, hacı ablaları da bunu bilirlerse, çocukların gidip o camide pasta, börek yiyeceklerini bilseler, inanın ki o camilere doldururlar ellerinden olan kimin evinde ne varsa. Hayatın içinde olmalıdır. Hayata yön vermelidir cami ve cemaat çünkü huzurdur orası. Kişi nerede yetişirse, neyin huzurunda yetişirse ileride onu ortaya koyacaktır. Herhalde anlaşılmıştır.